Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, çiçek serasındayım. Bu güzel gördüğünüz çiçekler yetmiş T L arkadaşlar. Petunyaları görüyorsunuz. Sarkın petunyalar. Bu gördüğünüz açelya ise üç yüz T L. Evet arkadaşlar, şimdi ben seranın içine girdim. Evet, acemalısını görüyorsunuz. Fuşya renginde. Bu fideler hepsi beş T L arkadaşlar. Göreceğiniz fideler beş T L. Bu da acemalısının farklı bir rengi. Evet, bir çiçek serasında özellikle Mayıs ayında görebileceğiniz çiçekler. Bunlar da beş T L arkadaşlar. Bunlar da yaprak güzelleri. Yaprak güzelleri eğer güneşi, yarım gün güneşi görüyorsa kendi rengini alıyorlar. Evet, yanında da karanfil fideleri var. Bu karanfil fideleri de beş T L. Az sonra bunların büyüklerini göreceksiniz. Onlar da yirmi beş T L. Evet, biraz ilerliyorum. Evet, bu gördüğünüz fideler de beş T L. Evet, papatyaları görüyorsunuz. Papatyalar yirmi beş T L diye hatırlıyorum. Evet, sürekli e, çiçek açıyor. Tomurcuklu halini görüyorsunuz. Papatyalar çok fazlaydı. Karanfiller çok fazlaydı arkadaşlar. Mine çiçekleri. Özellikle bu aylarda görebileceğiniz çiçekler. Evet, küfeya çiçeği. Geçenki videoda e, arkadaşlar yazmışlardı. Onlara buradan da teşekkür ediyorum. İki arkadaşımız yazdı. E, küfeya çiçeği olduğunu. Onlara buradan selamlarımı iler-, iletiyorum. Evet arkadaşlar, bunlar da sardunyalar. Sardunyalar yirmi beş T L. Evet, şöyle. Sardunyalar da çok geldi ama bu sefer gazanyalar, evet gazanyalar çok vardı. E, petunyalar çok vardı. Bunlar da yirmi beş T L. Gazanya da sürekli çiçek açıyor arkadaşlar. Bunlar mevsimlik çiçek değil. Dış mekana dikerseniz gazanyalar kışın birazcık sararıyorlar. Ama tekrar e, bahardan itibaren çiçek açıyorlar. Evet, karanfilleri görüyorsunuz. Karanfiller yirmi beş T L. Evet, sukulentleri görüyorsunuz. Farklı aranjmanlar yapılmış ya da tek tek sukulentler bunlar. Evet, yine fideleri görüyorsunuz. Bu fideler de hepsi beş T L. Tek tek. Evet, cam güzeli fideleri var. Farklı. Evet arkadaşlar, kedi tırnağı var. Bunlar da beş T L. beş T L'den satışa sunuluyorlar. Evet, petunyaları görüyorsunuz. Bunlar da petunya fideleri. Bunlar da beş T L. Benim gördüğüm, e, neredeyse birçok çiçekçiye gittim ya da hafta sonunda pazara gitmiştim. E, tüm fideleri beş T L'den satıyorlar arkadaşlar. Evet, bunlar da beş T L.
Evet, çok güzel. Evet, Hüsnü Yusuf görüyorsunuz. Bunlar yirmi beş T L. Ben geçen yıl A yüz birden tohumunu almıştım. Bu sene açtı ve uzunlar. Ee, beyaz açtı benimkisi. Bunlar çok güzel bir pembe. Evet, şakay çiçeği görüyorsunuz. Şaka, bunun fiyatını hatırlamıyorum ama şakay çiçeği gelin buketlerindeki o, e, desen arkadaşlar. Evet, mine çiçekleri benim yazın favori çiçeğim, her zaman söylüyorum. Bunlar yirmi T L. E, fideleri henüz gelmedi arkadaşlar. Ben fidelerini de birçok yere sordum. Fidelerini göremedim. Bunlar yirmi T L yayılan. Yani o saksıda olanlar yayılan. Ben bugün buradan, e, mine çiçeği alacağım. Evet, hatta gezerken hangisini alayım diye bakıyorum. Bu pembeden almak istiyorum arkadaşlar. Diğerlerine de bakıyorum. Yayılmacı mine almak istiyorum ki bahçeyi doldursun. Bunlar da çok, e, farklı bir renk. Koyu bir mor. Ama bahçede, dış mekanda bende bunun açığı var. Hani birbirini renkler öldürür ya da hani çok belli olmaz diye şu an onu almayayım diye düşünüyorum. Bu pembelerden birini almak istiyorum. Şöyle ben de inceliyorum arkadaşlar. Nasıl yani, tomurcuklu mu? Tomurcukları büyüyor mu? Evet, bundan da var bende. Bundan da almayayım diyorum. Evet, petunyaları görüyorsunuz. Petunya saksıda. Petunyalar çok fazla. Evet, diğer tarafa doğru ilerliyorum. Evet, ben bunu seçtim arkadaşlar. Bunu almak istiyorum. Mine çiçeklerini dış mekana dikerseniz bunlar uzun yıllar kalır ama evde bakarsanız sadece sezonluk gibi olur. Ben her seferinde dış mekana diktiğim mine çiçeklerini sizlere gösteriyorum. Kışın bunları soğuktan, dondan koruyacaksınız. Aslında soğuk karşı da di-, dirençli ama zirai dondan, e, korumak için üstlerini belli bir dönem kapatacaksınız arkadaşlar. Şöyle genel gösteriyorum. Farklı görmediklerim de var mı diye. Bunlar da fide arkadaşlar. Bunlar da yıldız çiçeği yanılmıyorsam ve, e, gazanya fideleri var. Onlar da beş T L.
Evet.
Ödeme yapmak için kasaya doğru ilerliyorum. Evet arkadaşlar, ben bir farklı rengini daha gördüm. yirmi T L bir saksı, yirmi T L de diğer saksıya verdim. Toplamda kırk T L ödedim. Bunları dış mekana dikeceğim. Diğer mineler gibi bunların da dış mekanda çok yayıldıklarını, büyüdüklerini sizlere göstermeyi ümit ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.